Acayip mobili kullanmak büyük bir zevk. Ve şimdi Frankie'nin şarjıyla enerjiyi de verimli kullanıyor. Bugün kutuptaki buzulların restore olmasına yardım edeceğiz. Nedenini bilen var mı?
Ben. Çünkü korku gazları buzulları eritir.
Evet. Ama çok kişinin bilmediği gezegeni korumanın bir parçasının da uyku perilerinin buz içinde mühürlü kalmasını garantilemek olduğudur.
Çok heyecanlı.
Uyku perileri mi?
Bu hırçın küçük sürüngenler serbest kalırlarsa güç kuyularına düşmeden kurtulurlar ki bu da canavarların felaketine yol açar.
Güç kuyuları mı?
<laughs> Umarım atıştırmalık getirmişsindir. Annem bunlardan ebediyen bahsedebilir.
Bunlar büyüleyicidir Ebi. Doğaüstü güç kaynakları canavarlar dünyasının her yerinde bulunur. Gelin size şu zımbırtıyı göstereyim. Hatta canavarlar okulunun altında bile bir tane var. Kurucular bu alanı gücü yüzünden kapatmışlar. Bu artık mahremiyetin gölgesini destekliyor ve canavarlar okulunun olağanüstü bir yer olmasına yardım ediyorlar.
Ama...
Pardon, tatil fotoğrafları. <laughs> Buraya nasıl girdim ben?
Burada su kaynaklarını buzulları onararak koruyoruz.
Baba!
Oğlum, ben canavarlar okuluna geldiğimde sen yoktun.
Bay Hades'in gezisinin de buzullarda olması ne tesadüf ama.
Kesinlikle. Evlat, göl canavarıyla ayı çocuğa Yeraltı Dünyası Anonim Şirketi'nin başkanı ve CEO'su olarak korku kariyerimi öğrenmede katılabilirsin.
Dediğim gibi çevreci olmamın en baştaki nedeni senin gezegeni öldüren gazları atmosfere salan şirketindi zaten. Ve onların adları Lagoona ve Kuma.
Senin baban korkunç biri.
Öyleyse neden onu seçtin?
Korkularımla yüzleşmek için.
Siz günlük korkularla uğraşırken ben şurada takılıvereyim. No.